Afganistan'daki iç karışıklıktan kaçarak 2017'de Türkiye'ye sığınan Hasan Raşidi, hayalini gerçekleştirdiği kickboksta başarıdan başarıya koşuyor. Henüz 15 yaşındayken İran üzerinden Türkiye'ye gelen Raşidi, Van'dan yürüyerek Kars'a ulaştı. Gündelik işlerde çalışıp Türkçe öğrenerek hayatını sürdüren genç sporcu, çocukluk hayali olan kickboksa başladı.
Hayallerimizden her zaman peşinden koştum. Hiçbir zaman da pes etmeyeceğim. Dünya şampiyonu olmak istiyorum. En büyük organizasyonlarda dövüşmek hedefim. Birlikte Serkan hocamla bunu başaracağıma inanıyorum. Benim tek bir dileğim vatandaş olmak. Türkiye bayrağını tüm dünyada dalgalandırmak istiyorum. Bu hayalimi gerçekleştirmek istiyorum vatandaş olup.
Serkan Temiroğlu'nun desteğiyle lisanslı sporcu olan Raşidi, İstanbul, Antalya, Konya ve İzmir'de katıldığı 7 profesyonel maçın 6'sını kazandı. Her müsabakaya Türk bayrağıyla çıkan Raşidi, vatandaşlık alarak milli takımda mücadele etmeyi hedefliyor.